Herkese selam dostlar, ben Bahsi Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlar çok fazla yorumlarda görüyorum. Ne olacak bu borsanın hali? İşte bu düşüşler bitmedi mi? Bıktık artık gibi yorumlar çok fazla görüyorum dostlar. Ben e, her zaman ama her zaman borsada sabırlı olup doğru hisselere yatırım yapıldığı takdirde orta ve uzun vadede kazanmamanın imkansız olduğunu düşünen taraftayım dostlar. Yani tecrübelerim, aslında yaşamış olduğum borsa maceramdaki tecrübelerim bana bunu gösterdi. Ben böyle bir sonuca vardım. Şimdi bazı kardeşlerimiz, dostlarımız sormuşlar, e, sizin hikayeniz nedir hocam? Yani borsada nasıl bir hikayeniz var? Hani her zaman e, videolarınızda diyorsunuz bu piyasanın çok dayağını yedim. Ama artık dayak yememeyi öğrendim, kazanmayı öğrendim diyorsunuz. Bu hikaye nedir diye soranlar olmuş. Sizleri sıkmadan kısa bir şekilde anlatacağım. Borsaya girdim ve ilk girdikten sonra herkesin, yani bu piyasaya giren herkesin kafasında olduğu gibi benim de niyetim işte koyduğum parayı hani böyle çok küçük karlarla alayım, satayım, alayım, satayım, sürekli paramı arttırayım. İşte buradan köşeyi döneceğim ya kısa vadede, böyle düşüncelerdeyim. İşte çok az bir kar görüyorum, hemen satıyorum. Daha sonra aşağıdan almaya gayret ediyorum. Aşağıdan alıyorum, yukarıdan satıyorum gibi işlemler yapıyorum, alsatlar yapıyorum ama hiçbir şeyden de anlamıyorum. Yani bir hisse senedine yatırım yapıyorum ama sadece marka bilinirliğinden dolayı. Yani şunu demek istemiyorum, yanlış anlamayın. Örnek BİMAŞ'ın e, borsada e, hissesi var. Şimdi BİM'i herkes biliyor. Şimdi şöyle bir algı oluşuyor. BİM ya koskoca BİM, her sokakta, her mahallede, her şehirde onlarca BİM görebilirsiniz. Koskoca şirket diye bakabilirsiniz. Ama e, bakış açısı yanlış. Tamam, doğrudur. Hani BİM'e ne olacak? BİM batmaz. Hani devam eder. Bu doğru bir bakış açısı ama BİM o gün için pahalı olabilir. Çok fazla primlenmiş olabilir. Siz de yüksek fiyattan BİM hissesini satın almış olabilirsiniz. Yani bir e, markanın bilinirliğinden dolayı Akbank'ın hissesini, Akbank'ı biliyorum zaten, Sabancı'nın diye bir bakış açısıyla yatırım yapmak yanlış. Ben ilk girdiğimde hiçbir şey bilmeyen bir yatırımcı olarak amatör, acemi ve parasını bir an önce katlamaya çalışan sabırsız bir yatırımcı olarak bu hataları yaptım. Sırf bir hissenin ismini biliyorum diye o hisse senetlerine fiyatına bakmaksızın yatırım yaptım. Çok acemiydim. Yani hiçbir şey bilmiyordum. Küçük küçük alsatlar yapmaya çalışıyordum. Sürekli hiç rahat durmuyordum ama birazcık hani hafif bir üç lira beş lira gördüğümde bile kar hemen onu alıyordum falan. Mutlu da oluyordum. Diyordum yani param şu kadar arttı, bak ben bunu başardım gibi. Ama e, sonradan şunu fark ettim ki ben azıcık kar görüp satıyorum ama daha sonradan bir yerde e, bir işlemde hani bu al sat yemiyor, olmuyor ve geriye doğru gidiyorum. Bütün kazandığımı kaybediyorum dostlar. Hani böyle işlemler yapıyorum. Eşim, dostum, çevremde çok fazla borsayla ilgilenen insanlar var ve çoğunun da hani anlatıyorlar şöyle kazandım, böyle kazandım. Hani ben o sebeple zaten borsaya girmişim. Kazanmak için girmişim. Hani çok basit bir yer olarak görmüşüm ama aslında borsa e, çok karışık, karmaşık bir yer değildir ama e, borsanın işleyişini anlayana kadar sizlere hiçbir şey kazandırmaz. Ve e, hani bir hisse senedine yatırım yaptığınızda düşüşlerde e, üzülmek yerine, hani zarara giriyorum diye üzülmek yerine aslında iyi bir araştırmadan sonra bir hisse senedine yatırım yapmışsak her düşüşte mutlu olmamız gerekiyor ki biz o zaten uyguna aldığımız hisseyi daha da uygun fiyatlardan alıp lot sayılarımızı arttırabilme şansı veriyor bize aslında. E, kesinlikle bir hisse senedinin fiyatı düşüyor diye kötü bir hisse senedi değildir dostlar. Çünkü şirket çok iyi olabilir ama fiyat düşebilir. Çünkü fiyatı piyasa belirliyor. Buradaki oyuncular, spekülatörler, fonlar, yatırım fonları, aracı kurumlar ve burada işlem yapan herkes tahtacı denen kişi belirliyor, belirliyor ya da kurum, neyse sistem belirliyor aslında. Hisse çok dört beşlik de olabilir ama düşüş yaşayabilir. E, düştüğü zaman bu hisseye de lanet olsun çok kötü bir hisse demek doğru değildir dostlar. Şirketin bilançolarına, yatırımlarına, kazandığı parasına, e, duran varlıklarına, elindeki nakit varlıklarına, e, şirketin dürüst yönetilip yönetilmediğine, temettü ödeyip ödemediğine, karlarını bizlerle paylaşıyor mu ya da bedelsiz sermaye artırımlarıyla e, hissesini, yatırımcılarını destekliyor mu, pay geri alımları yapıyor mu? Tüm detaylarına hakim olmak. Bunlar da yetmez. Ee, yine yatırımcı ilişkilerinden gerekli bilgileri okumak yetmiyorsa da arayıp bilgi almak. Ee, bunlar en doğal hakkımızdır. Yatırımcı olarak en küçüğünden en büyüğüne kadar herkesin hakkıdır dostlar. Yapılması gerekir. Ama ben yatırımcı ilişkilerine zaten beş bin lira para yatırmışım, arayamam, hani utanırım, çekinirim diyorsanız yine yatırımcı ilişkilerinden, faaliyet raporlarından O şirketle ilgili bilgi sahibi olabildiğince bilgi sahibi olmaya çalışmak gerekir. Ben bunların hiçbirisini yapmadım. İşte üç kazanıyordum. Ee, bir defa kaybettiğimde de bütün kazancımı kaybediyordum ve elimde yatırmış olduğum, hani bırakın hani paramı katlamayı, kazanmayı, sermayem de eriyordu. Hep zarar ediyordum. Yani bir türlü kazanamıyordum. Oturdum düşündüm. Yani burada bu insanlar, hani ben de üstadları izliyorum. Yani hala da izlediğim, çok e, bilgilerine güvendiğim, düşüncelerine inandığım ama kendi araştırmamı da mutlaka izledikten sonra yaptığım YouTube kanalları da var. Üstadlar da var dostlar. Bunların fikirlerinden faydalanıyorum. Aslında ben de sosyal medyadan bir nevi faydalanıyorum. Farklı görüşlerden uzmanları ya da uzman olmasa bile tecrübeli yatırımcıları izleyip buralardan kendime dersler, notlar çıkarıyorum. Ve e, bu şekilde e, yapa yapa borsada hani kazanmayı öğrendim. Ama nasıl öğrendim? Oturdum bir gün düşündüm. Dedim ki ben neden kaybediyorum? Öncelikle kendime bu soruyu sormam gerekiyor. Ben hani niye kaybediyorum? Aslında borsa çok kazançlı bir yer. Hani herkes öyle anlatıyor. Gerçekten de samimi de buluyorum bu kişileri. İzlediğim insanlar çok iyi şekilde başarmışlar bunu. Ben neyi başaramıyorum? Neyi yanlış yapıyorum? Bunu kendimde sorguladıktan sonra şunu fark ettim. Ben o e, aldım sattım, işte düştü, zarar ettim. Bu sefer hani e, panikleyip sattım dediğim hissenin hareketlerine baktım. Hani benim aldığım süreden sonra yukarıya hareket etmiş, ben satmışım. Ondan sonra düşükten almışım, satmışım falan, birkaç işlemden sonra bir anda düşmüş ve zarar etmişim. Ama aslında o hisse senedinde şunu fark ettim ki üç ay, dört ay, altı ay süre bandında elimde tutmuş olsaydım o hisse senedini, bırakın zarar etmeyi ya da üç beş lira on lira kar etmeyi, ben aslında o hisse senedinden nereden baksanız yüzde elli civarları e, kar edebileceğimi gördüm. Ve e, yapmış olduğum tüm işlemlerde, tüm hisse senetlerinde böyle bir geriye dönük e, baktım, yaptığım işlemlere baktım. Nerede hatalı olduğumu bulduktan sonra dedim ki ha demek ki ben sabırsızlık yapıyorum ya da üç kuruş beş kuruşa tamah ediyorum, hemen e, onu almaya çalışıyorum. Aslında bu yanlış bir strateji. Burada yatırımcı olup yatırımlarımı yaptıktan sonra, özellikle de kademeli olarak yatırım yaptıktan sonra, çünkü alıyorsunuz daha da düşebiliyor hisse senedi. Kademeli olmayı öğrendim. Kendi kendime hani bunları sorgulayarak öğrendim ve e, hani böyle üç beş kuruş karları görünce hemen E, hisseden çıkmamam gerektiğini, illaki o karı almak istiyorsam tamam al, alayım ama e, çok az bir miktar yüzde on, yüzde beş gibi satışlar yaparak hem karımı alıp hem de e, beklemeyi öğrendim, sabırlı olmayı öğrendim. Ve en önemli öğrendiğim şeylerden bir tanesi de borsada özellikle temel olarak analiz yapmayı, bilançoları okumayı öğrendim. Bunu da nasıl öğrendim? Videoları izledim ve araştırmalar yaptım. İşte yatırım yapacağım şirketin web sitesini yalayıp yuttum, okudum, saatlerce inceledim. Faaliyet raporlarını okumayı öğrendim. Ee, bunlardan sonra baktım ki hani e, elimdeki küçük meblağlarım artmaya başlıyor ve e, tasarruflar yaptım dostlar. Her zaman elimde kazanmış olduğum miktarların bir kısmını tasarruf ettim ve ihtiyacım olmayan bu kısımla da borsaya giriş yaptım ve sabırlı olup bekledim. Ama her şeyden önemlisi borsada e, temel olarak uygun hisselere girmeye çalıştım. İlk etapta BIST otuz hisselerinin dışına çıkmadım. Çünkü BIST otuz hisseleri gerçekten de ülkemizin en değerli şirketleri, en değerli otuz şirketinden oluşuyor. Her ne kadar geri çekilmelerde yüzde otuz, yüzde otuz beş düşüşler olsa bile bunlar her zaman bu tip şirketler için fırsattır. Çünkü krizleri çok güzel yönetiyorlar. İnanın bana o kadar büyük krizler gördüler ki hepsini aşabiliyorlar. Yani bilançoda bir sıkıntı oluyor, yatırımlarında bir aksilik oluyor ya da bir ihaleyi kaybediyorlar ve bu sebeple de geri çekiliyorlar ya da borsanın işleyiş şekliyle ilgili genel borsa düşüyor ve bu hisseler de düşüş yaşıyor. Özellikle yüzde otuz, yüzde otuz beş düştükleri zaman gerçekten orta uzun vadede bu tip hisseler fırsattır. İlk etapta bunlarla e, yatırımlar yaptım ve elimdeki hisse sayılarını arttırmaya çalıştım. Küçük küçük karlar gördükten sonra da ufak ufak hisselerimi sattım. Çok iyi kazandığımda da işte daha büyük satışlar yaptım. Diplerden almaya çalıştım. Hedefim her zaman lot sayılarımı arttırmaktı. Bugün ciddi anlamda çok küçük bir parayla borsada çok iyi para kazandım. Kendi çapımda, kendime göre. Belki içinizde benim e, portföyümün büyüklüğünün iki üç katı da yatırımları olan insanlar da olabilir. Bana göre büyük, yani yatırdığım paraya göre çok iyi kazandım. E, bunu da işte hem temettülerimi aldım, güçlü şirketlere yatırdım, hem de araştırmalarımı yapıp yatırım yaptıktan sonra sabırlı olmayı bildim. Ve hiçbir zaman, şu an bugün de hala aynı durumdayım. Hiçbir zaman hani böyle düşüşlerde üzülüp kırılıp hani kenara çekilip korkmadım. Her zaman düşüşleri fırsat bilip her zaman elimdeki lot sayılarını arttırmaya çalıştım. Ocak ayından beri yaşamış olduğumuz bu düşüşte önemli olan hisse senetlerinin ne kadar düştüğü ya da ne kadar o ekranda gördüğümüz zarar ne kadar olduğu, yani zararımızın ne kadar olduğu değildir. Çünkü sat tuşuna basmadığımız sürece ekranda kalan değişkenlik gösteren sayılardır, yazılardır bunlar.
E, bu bugün eksiye düşer, yarın artıya geçebilir. Satış işlemi gerçekleşmedikten sonra kesinlikle zararda sayılmazsınız. Ve güçlü bir şirkete yatırım yaptınız. O şirket daha da düştü, daha da düştüyse yapmanız gereken şey her zaman o şirketteki çok da güveniyorsanız ki güvenmediğiniz hiçbir hisse senedine yatırım yapmamanız gerekir. Bunu kim anlatıyorsa anlatsın, sizin kendi araştırmanızı yapmanız gerekiyor. Daha sonra insanlara işte şöyle demek zorunda kalmazsınız. İşte şu hisseyi pazarladınız. Öyle bir şey yok. Kimse size hisse senedi pazarlamıyor ya da spekülasyon yapmıyor. Aslında burada yayın yapanların içlerinde belki kötü niyetliler olabilir ama ben genelinin aslında borsada hem bir YouTube kanalında bir topluluk oluşturmak hem de borsada acemi insanlara yol gösterici olmak maksadında olduklarını düşünüyorum. Çoğunun böyle olduğunu düşünüyorum. Ama içlerinde illaki çürük elmalar vardır dostlar. Ee, yani demek istediğim, öncelikle kendinizi sorgulayıp nerede yanlış yaptığınızı bulmanız gerekiyor. Ama her şeyden önemlisi düşüşlerde ağlanıp sızlanmak yerine bunları fırsat bilip o güvendiğiniz güçlü şirketlere de yatırım yapmanız gerekiyor. Borsamız çok uzun zamandır düşüyor dostlar. Ee, artık yani birinci çeyreğe gitti iki bin yirmi üç yılının. E, bilançolar gelecek. Bilanço döneminde e, oldukça e, hareketli geçebilir diye düşünüyorum. Ama seçim belirsizliği var, siyasi gerginlikler var. Amerika tarafından yine hani gelen veriler var. Fed'in faiz kararlarını ne şekilde yönlendireceğine dair belirsizlikler var, korkular var. İşte yurt dışında bakan, batan bankalar var. E, yeni yaptırımlar, yeni açıklamalar var. E, ülkemizin faiz kararları var. Birçok sebep var, etken var. E, ama borsada e, gerçekten de uygun seviyelerde, çok ucuz seviyelerde olan çok değerli şirketler var. Bunlar belli bir süre e, bu seviyelerde tutunabilir, düşürülebilir. Belli bir seviyeden sonra tekrar tepki alımlarıyla yükselebilir. Hani düşüşler, çıkışlar e, muhakkak olabilir ama bir yerden sonra kopup gidecektir. Çünkü Ocak ayından beri açıkçası borsamız düşüş eğiliminde hareket ediyor. Güzel hareketler olmuştu geçtiğimiz hafta. Cuma günü kapanışta hem hafta sonu riskini almak istemeyen insanlar sebebiyle satışlar oldu, hem de kar satışları oldu. Aslında e, borsanın düştüğü seviye gayet normaldir. Yükselişten sonra kar satışları her zaman olacaktır. E, ben buradan hani destek alıp yukarıya gitmesini temenni ediyorum, istiyorum dostlar. E, öyle olacağını da düşünüyorum. Açıkçası borsada artık özellikle bazı hisse senetlerinin patlayıp yukarıya doğru hareket edebileceğini düşünüyorum ama genel anlamda borsanın da artık yani yavaş yavaş yukarıya hareket etmesini bekliyorum. Belki seçime kadar biraz daha Piyasayla oynayabilirler. Belli sıkıntılar olabilir dostlar. E, olmayabilir. Seçim öncesi yeni zirveler, yeni rekorlar da gelebilir. Bunları hep beraber göreceğiz. E, bugün hani biraz hikayeniz nedir diye soranlar için bu videoyu hazırlamak istedim. Borsayla ilgili düşüncelerimi biliyorsunuz zaten. Yukarıya doğru hareket etmesini bekliyorum dostlar. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Eğer kanalımıza ilk defa denk gelmiş kardeşlerimiz varsa bizlere destek olmak adına kanala abone olabilir, bildirimleri açabilirseniz mutlu olurum. Ve videoların altına yaptığınız yorumlar ve beğeniler aslında YouTube algoritmasında bizi yukarılara taşıyor dostlar. Ee, beğenip yorum yaparsanız da çok sevinirim. Şimdiden desteğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, görüşürüz. Bay bay.